Mercan Adası. Bir varmış, bir yokmuş. Ralph, Jack ve Peterkin adında üç arkadaş varmış. Bu arkadaşlar aynı sınıfta okuyorlarmış. Oldukça çalışkan ve başarılı olan bu üç arkadaş birbirlerinden hiç ayrılmıyorlarmış. Bir gün öğretmenleri bu üç arkadaşı dersten sonra yanına çağırmış. Dersten sonra odamda bekliyor olacağım sizi. Bir sürprizim var size, demiş. Üç arkadaş çok heyecanlanmışlar. Dersin sonunu zor getirmişler. Ders bitince koştura koştura öğretmenlerin arkasından odaya süzülmüşler. Öğretmen söze başlamış. Yıl sonu gemiyle bir okyanus yolculuğu yapılacak. Bu yolculuğa da okulumuzdan en başarılı 3 öğrenci katılacak. Ben öğretmeniniz olarak sizin gitmenizi uygun gördüm. Eğer ailelerinizden izin alabilirseniz bu maceralı yolculuğa katılabilirsiniz, demiş. Üç arkadaş çok sevinmişler. Öğretmenlerine teşekkür edip evlerinin yolunu tutmuşlar. Üç arkadaşa da aileleri izin vermiş ve büyük bir heyecan başlamış. Nihayet hazırlıklar tamamlanmış ve yolculuk günü gelip çatmış. Üç arkadaş elinde bavullarıyla Arrow isimli gemiye binmişler. Güverteye çıkıp limanda onları yolcu etmeye gelenlere bakmışlar. Biraz sonra bir düdük sesi duyulmuş ve gemi demir alarak hareket etmeye başlamış. Üç arkadaş limandaki öğretmenlerine ve ailelerine el sallamışlar. Biraz hüzünlenmişler ama büyük bir maceraya atıldıkları için de çok heyecanlıymışlar. Bavullarını alarak kameralarına doğru yürümüşler. Diğer yolcular da yerlerini almışlar. Gemi durgun suda ağır ağır ilerliyormuş. Üç arkadaş bavullarını yerleştirdikten sonra birlikte güverteye çıkmışlar. Biraz sonra okyanusta yol almaya başlamışlar. Etrafa baktıklarında sadece deniz görünüyormuş. Uçsuz bucaksız deniz. Güneşin battığı ufka doğru bakmışlar. Ralph arkadaşlarını uyarmış. Hey, şuraya bakın, yunuslar, yunuslar geminin etrafında dolanıyor ve üç arkadaşa oyun yapıyorlarmış sanki. Bu muhteşem gösteriden sonra üç arkadaş odalarına çekilmişler. Mışıl mışıl uyumuşlar. Ertesi gün kaptan yolcuları güvertede toplamış. Onları görecekleri yerler hakkında bilgilendiriyormuş. Akşama doğru Mercan Adaları'nda olacağız. Bu bölge çok tehlikelidir. Fırtınası eksik olmaz. Ben burada birçok tehlike atlattım. Ama hepsinden de tecrübem sayesinde kurtuldum. Bana güvenin, güzel bir seyahat yapacağız, demiş. Kaptanın konuşması bittikten sonra kalabalıktan bir uğultu yükselmiş. Üç arkadaş da birbirlerine bakıp konuşmuşlar. Ralph, Annem ben küçükken Mercan Adaları'nın masallarını anlatırdı bana. Büyük gemicilerin bile en korktuğu yermiş orası. Çok güzel bir macera olacak arkadaşlar. Öğleden sonra hava birden kararmış. Siyah bulutlar tüm göğü kaplamış. Durgun denizde de yavaş yavaş hareketlenme başlamış. Gemi yavaş yavaş sarsılıyor, bir beşik gibi sallanıyormuş. Biraz sonra kayalıklara doğru dümen kırmışlar. Kaptan yanında bulunan tayfalara emirler veriyormuş. Biraz sonra dağ gibi bir dalga geminin üzerine gelmiş. Üç arkadaş koşturmaya başlamışlar. Geminin can kurtaran sandalını yakalamışlar ve ipini aşağı salmışlar. Artık yapacak pek fazla şeyleri yokmuş. Geminin batmaya başlamış olduğunu görmüşler. Ralph arkadaşlarına seslenmiş. İpi çözdüm. Kayık aşağı doğru iniyor. Siz de ipe tutunarak kayığa binin. Ben arkanızdan geliyorum. Peterkin ve Jack korkuyla birbirlerine bakmışlar. Artık başka çareleri olmadığından kayığa atlamışlar ve dalgalı sularda süzülmeye başlamışlar. Onlar kayığa bindiği sırada büyük bir dalga daha gelip gemiyle sandalın arasında patlamış. Gemi arka kısmından yavaş yavaş sulara gömülmeye başlamış. Fırtına son sürat devam ediyormuş. Koca koca dalgalar küçük kayığı bir o yana savuruyormuş, bir bu yana. Üç arkadaş çok yorulmuşlar. Artık kürekleri bırakmışlar ve birbirlerine sarılıp dua etmeye başlamışlar. Açlıktan ve yorgunluktan hiçbir şey yapamıyorlarmış. Yapabildikleri yalnız dua etmekmiş. Bir süre sonra gemiye doğru bakmışlar. Ama artık hiçbir şey görünmüyormuş. Gemi tamamen batmış. Çok üzülmüşler. Ama ellerinden bir şey de gelmediği için beklemeye devam etmişler. Açlık ve yorgunluk artık dayanılmaz bir hal almış. Biraz sonra oldukları yere yığılmışlar. Baygın bir halde uyukluyorlarmış. Fırtına da yavaş yavaş dinmeye başlamış. Dalgalar hızını kesmiş. Yağmur ara ara atıştırmaya devam ediyormuş. Ama fırtınadan artık eser yokmuş. Üç arkadaştan ilk uyanan Jack olmuş. Gözlerini ovuşturmuş ve etrafına bakınmış. Gözlerine inanamıyormuş. Fırtına tamamen dinmiş, güneş bulutların arasından yüzünü göstermiş. Hemen arkadaşlarını uyandırmış. Peterkin, Ralph, uyanın, kurtulduk. Peterkin ve Ralph de gözlerini açmış ve gördükleri karşısında küçük dillerini yutacaklarmış. Deniz pırıl pırıl parlıyormuş. Kayıkları da süzülerek karşılarında gördükleri yemyeşil adaya doğru sürükleniyormuş. Hemen küreklere sarılmışlar.
Ve sevinçle çekmeye devam etmişler. Korkudan ve yorgunluktan o kadar bitkinlermiş ki adaya çıkar çıkmaz kendilerini kumların üzerine bırakmışlar. Çok geçmeden tekrar derin bir uykuya dalmışlar. Dinlenmek için buna ihtiyaçları varmış. Adadaki böcekler, kuşlar, maymunlar meraklı gözlerle onlara bakıyormuş. Uyandıklarında güneş batıya dönmüş, akşama yaklaşıyormuş. Peterkin usulca doğrulmuş ve arkadaşlarına "Bu kadar dinlendiğimiz yeter arkadaşlar" demiş. "Kalkıp yiyecek bir şeyler bulmalıyız." Ralph, "Söyler misin Jack, bu koca adada yiyecek ne bulabiliriz ki" demiş. Peterkin araya girerek "Şimdilik ağaçlara bakalım" demiş. "Bir meyve ağacı bulabilirsek bir süreliğine karnımızı doyurmuş oluruz. Daha sonra başka çareler aramaya başlarız." Üç arkadaş ağır adımlarla adada dolaşmaya başlamışlar. Dikkatli dikkatli ağaçlara bakıyorlarmış. Ama hiçbiri tanıdık gelmiyormuş. Bir elma, armut, kiraz olmadı kayısı ağacı görseler ne kadar mutlu olacaklarını düşünüyorlarmış. Uzun bir süre çaresizce dolaşmışlar. Onlara en çok tanıdık gelen ağaç palmiyeymiş. Jack arkadaşlarından daha bilgili olduğu için öne atılmış. "Gelin arkadaşlar, şu palmiyelere bakalım. Burası sanırım ekvator bölgesi. Ülkemizde yetişen ağaçları burada göremeyeceğiz. Bu topraklarda ancak tropikal meyveler bulabiliriz. Hindistan cevizi, avokado, muz, ananas olabilir." Peterkin, "Hey, bu harika. Hadi şu ağaçları bulalım da güzel meyvelerinden toplayalım" diyerek koşturmaya başlamış. Arkasından Jack ve Ralph de arkadaşının heyecanına ortak olmuşlar. Biraz sonra Peterkin aniden durmuş ve "Hey, şu ağaca bakın" demiş. "Maymun bir şeyler topluyor." Üç arkadaş ağacın yanına gelmişler ve dalda bir maymunun Hindistan cevizi topladığını görmüşler. Peterkin Jack'in sırtına binerek Hindistan cevizine yetişmeye çalışmış. Ralph de maymunun elinden düşenleri topluyormuş. Bu olay ümitlerinin yavaş yavaş tükendiği bir anda onlar için büyük bir şans olmuş. Aksi halde açlıktan ölebilirlermiş. Üç arkadaş başlarına gelen korkunç felaketi unutmuş, topladıkları Hindistan cevizlerini yemeye başlamışlar. Karınlarını doyurduktan sonra adayı dolaşmaya çıkmışlar. Ada tahmin ettiklerinden daha büyükmüş. Çeşit çeşit hayvanlar, ağaçlar, çalılıklar varmış. Uzunca bir süre gezmişler ve adayla ilgili düşüncelerini paylaşmışlar. Peterkin, "Arkadaşlar, burası çok güzel bir ada. Her yer yemyeşil. Çok güzel ağaçlar. Ağaçlarda da çok güzel meyveler var. Sadece bu meyvelerle bile karnımızı doyurabiliriz. Her çeşit hayvan var. Bu hayvanlar da bize arkadaşlık eder" demiş. Jack biraz tedirginmiş. Evet, güzel bir ada. Çok çeşitli otlar, ağaçlar, meyveler, hayvanlar var. Fakat bunların bir kısmı tehlikeli olabilir. Onun için korunabileceğimiz bir barınak yapmalıyız. Orada gece kalırız, gündüz de meyve toplar ve hayatımıza devam ederiz.
Diğer iki arkadaş bu fikri çok beğenmişler. Jack onlardan daha bilgili ve tecrübeli olduğu için başkan olarak onu seçmişler. İlk iş olarak bir kulübe yapılmasını önermiş Jack. Ormandan topladıkları çalılıklarla kuytu bir yerde kendilerine küçük bir kulübe yapmışlar. Hem geceleri soğuktan hem de zararlı hayvanlardan korunuyorlarmış. Üç arkadaş adada çok mutlu bir şekilde yaşıyorlarmış. Balık tutuyorlar, meyve topluyorlar. Kalan zamanlarında da adadaki bilmedikleri yerlere keşfe çıkıyorlarmış. Burası çok güzel bir adaymış. Üç arkadaş berrak sularda balıklar gibi yüzüyorlarmış. Kumsal göz alabildiğine uzanıyor, güneş altın ışıklarını saçıyormuş. Çocuklar saatlerce yüzüyor, şakalaşıyor, kumdan kaleler yapıyorlarmış. Böyle bir adaya çıkmış olmaları bütün üzüntülerini unutturmuş. Hepsi çok mutluymuş. Bir sabah yine erkenden kalkmışlar. O gün nöbetçi olan Ralph, arkadaşlarına meyvelerden oluşan güzel bir kahvaltı hazırlamış. Kulübenin içinde kahvaltılarını yapmışlar ve daha önce gördükleri fakat gitmeye cesaret edemedikleri mağaranın yolunu tutmuşlar. Mağaranın kapısına gelmişler. Jack, "Ben içeriği kontrol edeyim. Ben çağırana kadar burada bekleyin" demiş. İki arkadaş kapıda nöbet tutmaya başlamışlar. Jack yavaşça içeri girmiş. İçerisi çok karanlık olduğu için el yordamıyla hareket edebiliyormuş. İçeride tehlikeli bir şey göremediği için arkadaşlarını da içeri çağırmış. Üç arkadaş mağaranın içinde dolaşmaya başlamış. Gözleri karanlığa alışan Jack etrafı daha net görebiliyormuş. Duvarda büyük örümcekler, ağlar ve kendilerine doğru bakan yarasalar görüyorlarmış. Biraz ilerlemişler ve gördükleri karşısında dona kalmışlar. İçi altınlarla dolu bir sandık onlara bakmıyor muymuş? Bu olsa olsa bir korsan hazinesi olmalıymış. Jack arkadaşlarına, "Arkadaşlar, sanırım odamızı gizli kasa olarak kullanan korsanlar var. Çaldıkları altınları burada saklıyorlar. Bundan sonra çok dikkatli olmalıyız" demiş. Artık adada bir korsanın yaşadığını ya da ara sıra adaya uğradığını düşünüyorlarmış. Bu fikir onları tedirgin etmiş. Ya tekrar gelirlerse diye endişeleniyorlarmış. Üç arkadaş sandığı zar zor yerinden oynatmış. Sandık üç arkadaşın taşıyabileceğinden daha ağırmış. Jack, "Arkadaşlar, biz bu hazineyi hak etmiyoruz, alamayız" demiş Ralph. "İyi ama bu korsanların da malı değil, bu hazineyi valiye teslim ederiz" demiş Peterkin. Böyle durumlarda hazinenin önemli bir bölümü mükafat olarak veriliyor diye duymuştum demiş. Ralph ve Peterkin alabildikleri kadar altını kucaklamışlar. Jack de içinde kalanlarla birlikte sandığı kucağına almış ve kulübelerinin yolunu tutmuşlar. Peterkin, "Jack söyler misin, adada yaşayacaksak bu hazineye ne ihtiyacımız olacak ki" demiş. Araya Peterkin girerek, "Bu adada olacağımızı kim söyledi" demiş Jack. "Doğru söylüyorsun Peterkin" demiş.
Hem bu adada kalacak değiliz. Eminim bir gün bir gemi gelecek ve bizi kurtaracaktır. Buradan kurtulduğumuzda ise bu hazine çok işimize yarayacak. Bize kalan parayla hem kendimize güzel bir iş kurarız hem de yoksul insanlara yardım ederiz. İki arkadaşın da bu fikir çok hoşuna gitmiş. Adada çok mutlu olmalarına rağmen anne babalarını çok özlemişler ve artık onları görmek istiyorlarmış. Çevredeki adalardan dolayı da uzaklardan geçen gemileri göremedikleri için buradan kurtulamıyorlarmış. Ralph arkadaşlarına, ben çok sıkıldım buradan. Birinin gelip bizi kurtarmasını niçin bekliyoruz? Kayığımıza binelim ve buradan gidelim. Jack ve Peterkin de Ralph gibi düşünüyorlarmış. Bir sabah yanlarına bolca yiyecek ve sandığı da alarak adadan hareket etmişler. Çok mutlu yaşadıkları bu adada kalan hayvanlara veda etmişler. Bu onlar için verilmiş olan en güzel kararmış. Belki okyanusta bir gemiye rastlar ve kurtulabilirlermiş. Kayığa aldıkları yiyecekler de onları birkaç gün idare edermiş. Cesaretle kayığı denize itmişler. Hep birlikte binmişler ve mavi sularda bulmuşlar kendilerini. Onları hangi tehlikelerin beklediğini bilmiyorlarmış. Ama artık bu adada kalmanın da bir anlamı yokmuş. Birkaç saat yol almışlar. Öğle vakti geldiğinde yemeklerini yemişler. Tekrar küreklere asılıp yollarına devam etmişler. Peterkin birden havaya fırlamış. Hey, bir gemi! İşte şurada. Ayağa kalkın arkadaşlar. Bizi görmeden gidemez. Üç arkadaş da ayağa kalkınca neredeyse kayık devriliyormuş. Bağırmışlar, el sallamışlar. Sonunda gemidekiler üç arkadaşı fark etmişler. Üç arkadaş kürek çekerek gemiye çıkmışlar. Bu bir ticaret gemisiymiş ve üç arkadaşın ülkesine gidiyormuş. Gemi onları evlerine götürmüş. Sonunda evlerine döndükleri için çok sevinmişler. Hazineyi valiye teslim etmişler. Büyük bir mükafat kendilerine verilmiş. Hem fakirlere yardım etmişler hem de ömürleri boyunca yokluk çekmeden mutluluk içinde yaşamışlar.